Dur, kımıldama. Parolayı söyle.
Parola Başak.
Bulamadın Şafak.
Başaramadık abi.
Adam Allah'ın belası.
Benden bahsediyor. Sen beni istemiyor musun?
İstemiyorum.
Ah canım, sen beni istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum. Kendini bir şey zannediyor.
Komiserim, tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade var.
Benim hiçbir suçum yok. Kabahat aha bu eşekte. Daha benim ne suçum var?
Ya sen ne mal adamsın ya.
Layık olmaya çalışıyoruz babacığım.
Dino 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 gel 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 gel.
Oha ya!
Oh my God!
Şimdi yedim seni ulan!
Ya hak!
Ben öyle kolay kolay ölmem.
Abi yapma.
Yaşamak istiyorum.
Sen kimsin lan?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Hadi lan oradan.
Aha zabıta geliyor.
Ne vuruyorsun lan?
Konuşma.